Herkese merhabalar. Bugün sizlere muhteşem bir erikli tart tarifi vereceğim. Yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir erikli tart oluyor. Hazırlamaya başlayalım. Tartın hamuru için öncelikle yüz elli gram margarin ve iki tane yumurtayı böyle iyice karıştıracağız. Mikserle iyice yağımız eriyinceye kadar e, çırpacağız. Bu arada kullandığınız malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Özellikle yağınızın böyle yumuşak olması gerekiyor ki çabuk erisin diye. İçine bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Ve şekerim eriyinceye kadar çırpmaya devam ediyorum. Şekerimiz eridi. Şimdi bir çay bardağı süt ekliyorum. Böyle etrafa sıçramaması için yavaş yavaş ekliyorum. Sıvı malzemelerim bitti. Şimdi kuru malzemelerimi ekleyeceğim. üç çay bardağı un ekliyorum. Yani vermiş olduğum ölçüleri birebir aynısını uygulamanız gerekiyor. Ee, zaten koyu bir hamur olacak. Böyle cıvık bir hamur olmayacak. Koyu bir kek hamuru olacak. Onun için yani verdiğim ölçüleri birebir yapmanız gerekiyor. Bir paket kabartma tozunu ve bir paket vanilyayı da ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz. Unumuzu yediriyoruz. Dediğim gibi böyle koyu bir hamur olacak. Yani cıvık bir hamur olmayacak. Gördüğünüz gibi. Hamurum hazır. Böyle spatula ile etrafı topladıktan sonra e, kelepçeli kalıbımın içerisine alacağım. Kelepçeli kalıbımın altını böyle yağlı kağıt serdim. Kenarlarını da çok az yağladım. Ve hazırladığım hamuru içerisine döküp yayacağım. Böyle çok güzel bir tart olacak. Alt kısmı böyle kek, üst kısmını da e, erik ve böyle kıtır hamur olacak. Çok değişik ve lezzetli bir tart olacak. Yani bildiğimiz klasik tartlar gibi değil de böyle daha yeni bir versiyonu olacak. Bu arada böyle kırmızı eriklerim var. Eriklerimi e, kesiyorum. Yani bir miktar e, veremeyeceğim. Yani şimdi yarım kilo ya da bir kilo civarı falan diyemeyeceğim. E, kekinizin üstünü kapatacak kadar kullanmanız yeterli. Bu arada ben böyle kelepçeli bir kalıp kullandım. Kalıbım bayağı büyük, yirmi sekiz santimlik bir kalıp. Eğer böyle kelepçeli kalıbınız yoksa normal yuvarlak borcamda olabilir, e, kare borcamda olabilir. Yani istediğiniz e, kabın içinde hazırlayabilirsiniz kekinizi, tartınızı. Ben böyle bütün erikleri hazırladım.
Kekimin üzerine, yani hamurumun üzerine böyle diziyorum. Dediğim gibi kesersiniz eriklerinizi, alabildiği kadar, üzerini kapatacak kadar kesmeniz yeterli. Bu arada erik kullanıyorum ben, yani dilerseniz şeftali de kullanabilirsiniz, vişne de kullanabilirsiniz. Yani evde hangi meyve varsa onlardan yararlanabilirsiniz. İlle de erik kullanmanıza gerek yok. Bütün kekimin üstünü böyle eriklerle kapladım. Alabildiği kadar eriği doğrayıp üstüne yerleştirdim. Eriklerimin üstüne şöyle iki yemek kaşığı da toz şeker serpiştiriyorum. Bu şekilde eriklerimiz böyle karamelize olup biraz daha tatlanacak. Hafif böyle ekşimsi, böyle tatlımsı karışık bir tat olacak. Tartımın alt kısmı hazır. Şimdi üstüne ekleyeceğim. Hamuru hazırlayacağım. Hamuru için yüz gram margarin, üç yemek kaşığı toz şeker ve iki buçuk çay bardağı un ekliyorum. bir çay kaşığı da tarçın ekleyeceğim. İsteğe bağlı, tarçın kullanmak zorunda değilsiniz. Ee, seviyorsanız böyle daha güzel bir aroma ve kokusunu çok güzel yapıyor. Yani güzel bir tat veriyor. Kullanmanızı tavsiye ederim ama sevmiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz. Unumu da ekledikten sonra bütün malzemeleri iyice yoğurun. Böyle dağılan bir hamur olacak. Hamurum hazır, böyle görüyorsunuz dağılıyor. Gayet güzel oldu. Ee, rengi kahverengi görünüyor şu an tarçından dolayı. Tarçın kullanmazsanız rengi biraz daha açık olur. Kullanırsanız benim gibi böyle koyu olur. Hiç problem olmuyor. Sadece e, lezzetini daha böyle arttırıyor. Hazırladığım hamuru böyle üzerine yayıyorum. Küçük küçük parçalar halinde ezip böyle üzerine yayacağım. Bütün e, eriklerin üstünü kapatması gerekiyor hamurun. Hamuru ufalayıp her tarafına yayıyorum. Bütün hamurumu üstüne yaydım böyle gördüğünüz gibi. Önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırına veriyorum. Alt üst ayarda olacak şekilde iyice pişinceye kadar fırında bekletiyorum. Yaklaşık bir yirmi beş dakika boyunca fırında pişti, yani benim fırınımda. Fırından fırına değişecektir dediğim gibi. E, altı ve üstü pişinceye kadar fırında bekletirsiniz.
Kontrol edersiniz, eğer alt kısımdaki keki piştiyse fırından alabilirsiniz. Fırından aldıktan sonra biraz beklemeniz gerekiyor. İyice soğuttuktan sonra kalıptan çıkarmanız gerekiyor. Ya benim zamanım olmadığı için hemen sıcak sıcak kalıptan çıkardım. Biraz böyle kırılmalar oldu. Biraz sabredip birkaç saat dinlendirdikten sonra e, kalıptan çıkartıp böyle dilimlere ayırabilirsiniz. Çok daha güzel olacaktır. Sıcak sıcak kestiğinizde böyle dağılmalar olacaktır. Benimki gibi. Onun için sizlere tavsiyem biraz beklemeniz gerekiyor. Şöyle ilk dilimi çıkartıyorum. Görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir tadı oluyor. Yani kesinlikle denemeniz gerekiyor. Dediğim gibi biraz dinlendirmeniz gerekiyor. Beklemesi gereken bir tart. Şöyle ikinci dilimini de kesiyorum. İyice soğutup bekledikten sonra zaten böyle kestiğinizde kalıp gibi çıkacaktır. Böyle bu şekilde görüyorsunuz. Altındaki kek, ara kattaki böyle erikler ve üstündeki kıtır hamur. Yani her katta ayrı bir lezzet var. Kesinlikle denemeniz gereken bir tart tarifi. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bu arada videomu eğer buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp bırakın. Hoşça kalın.